Gaziantep Şehit Kamil ilçesi Atakent mahallesinde iddiaya göre halı fabrikasında çalışan 4 çocuk babası Hüseyin Yılmaz isimli şahıs, sokakta yürüdüğü esnada husumetli olduğu şahıs ya da şahısların silahlı saldırısına uğradı. Olay sonrası vücuduna isabet eden 9 kurşunla ağır yaralanan Yılmaz, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Yakalanan 8 şüpheliden 4'ü tutuklandı. Olay sonrası çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, sokaktaki kanlı cinayetle ilişkili olarak 8 şüpheli şahsı gözaltına aldı. Şüpheli şahıslar emniyette tamamlanan yasal işlemleri ve sağlık kontrollerinin ardından adli mercilere sevk edildi. 8 şahıstan 4'ü adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sokak ortasındaki cinayette kan davası iddiası öte yandan 4 çocuk babası Hüseyin Yılmaz'ın sokak ortasında kurşun yağmuruna tutularak öldürülmesiyle sonuçlanan kanlı cinayetin kan davası nedeniyle işlendiği iddia edildi. Olayla ilgili derin soruşturmanın devam ettiği öğrenildi.